Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere profiterol tarifiyle geldim arkadaşlar. 125 gram tereyağını veya margarini tenceremize alıp eritelim. Eriyen yağımızın içerisine bir su bardağı su dökelim ve kaynamasını bekleyelim. Suyumuz kaynamaya başladı. Bir su bardağı un ilave edelim ve çabuk çabuk karıştıralım. Ocağımız kısıkta olsun. Bu şekilde karıştıralım. Tenceremin dibine tutmaya başladığında oldu demektir. Evet, oldu arkadaşlar. Ocaktan alıyorum. Bakın, tenceremin dibine sarmaya başladı. Ocaktan alıyorum ve iyice soğumaya bırakıyorum. Kremamızı hazırlıyoruz. Tencereme 3 su bardağı süt alıyorum. 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. Yarım su bardağından biraz fazla şeker ilave ediyorum. Bir tane yumurta sarısı ilave ediyorum. Ocağımın altını açmadan bir güzel karıştırıyorum. Sonrasında ocağımın altını açıp pişinceye kadar karıştırarak pişiriyorum. Bir paket vanilya ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı erinceye kadar ocakta karıştırıp ocaktan alıyorum. Şimdi çikolata sosunu hazırlıyoruz arkadaşlar. İsterseniz hazırda kullanabilirsiniz. 2 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 1 bardaktan bir parmak eksik şeker, 2 yemek kaşığı dolu dolu un, 3 yemek kaşığı kakao. Ocağımı yakmadan güzelce karıştırıyorum. Sonrasında ocağımızı yakalım. Sürekli karıştırarak kaynamasını sağlayalım. 1 tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Yağ erinceye kadar tekrardan karıştırıp ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Ara ara karıştıralım ki üzeri kaymak tutmasın. Hamurumuz güzelce soğumuş. Şimdi buna 3 tane yumurtayı teker teker ekleyeceğiz arkadaşlar. Soğuk olması gerekiyor. Yoksa yumurtanı sıcak hamura ilave ederseniz pişer. İyice yedirdikten sonra ikinci yumurtayı ilave edeceğim. İkinci yumurtamı ilave ediyorum. Aynı şekilde hamuruma yediriyorum. Ve son yumurtamız. Bu şekilde bir hamur olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın, yapışkan bir hamur. Fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime şimdi tatlı kaşıklarıyla yerleştiriyorum. Dilerseniz sıkma torbası da kullanabilirsiniz ama ben imkanlar dahilinde yapmak istiyorum arkadaşlar. Herkesin evinde olmayabilir. Bu şekilde en kolay yöntemi göstermek istiyorum. İsterseniz daha büyük yapabilirsiniz. Ama kabaracağı için bu büyüklük güzel, yeterli olur.
Tamamladım. 23 tane çıktı arkadaşlar verdiğim tariflerden. 23 tane elde edebilirsiniz. Şimdi ısıtılmış 180 derece fırına üzerleri kızarıncaya kadar pişmeye gönderiyorum. Fırından aldım ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra hemen doldurmaya başlıyoruz. Sıkma torbasıyla yine kullanabilirsiniz ama arkadaşlar ben yine böyle bakın bıçakla açabilirsiniz. İçerisine şöyle 2 kaşık yerleştiriyorum. Pasta kremamızdan kapatıp servis tabağıma alıyorum. Şöyle bir tane daha göstereceğim ve tamamlayacağım. Tam ölçü oldu arkadaşlar. Sonuncusunu da dolduruyorum. Bakın tamamen kremamız da bitti. Çikolata sosumu üzerinde gezdiriyorum. Servise hazırlıyoruz arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.